Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte End portalı nasıl yapılır size göstereceğim. Evet, End portalı yapmak için ilk başta doğa bölümünden şu şekilde End geçici çerçevesini alıyoruz. Ve buradan şuraya End yazıp Ant yazdım yanlışlıkla. End yazıp Ender gözünü alıyoruz. Ve 1, 2, 3 böyle değil mesela. Böyle yapmak yerine koyduğunuz bloklar size doğru bakacak. Yani koyduğunuz blok, atıyorum, böyle olmayacak. Bize doğru bakacak. Şu şekilde. Bundan sonra Ender gözünü de bize doğru bakacak şekilde koyuyoruz. Bir tık havaya kalkayım. Olmadı. Bir tek bir şey kaldı. Bakalım olacak mı? Oldu. Gördüğünüz gibi portal yapmak bu kadar kolay. Hemen size bir End'e de gidelim. Evet. Ender ejderhası burada. Gördüğünüz gibi. Evet, bugünlük bu kadar arkadaşlar. Görüşürüz ve bay bay.